Ama eğer bir tracking error yüzde birin üstündeyse orada bir soru işareti koymanız lazım. Orada gerçekten endeksi doğru takip edemeyebilir. Orada bir e, hata olmuş olabilir. Burada düşünebilirsiniz ki bu şirkette bu yönetimiyle alakalı bir verimsizlik olabilir veya fon şirketinin, E T F şirketinin likidite ile alakalı sorunları olabilir diye dediğim gibi orada bir soru işareti koymanızda fayda var. Özellikle siz S and P beş yüz gibi büyük, likit ve geniş kapsamlı bir endeksi takip ediyorsanız bu E T F'in yıllık tracking error'ı yani takip hatasının yüzde sıfır nokta beş yani binde beşten aşağı alması beklenir arkadaşlar. İşte bu olduğunda biz deriz ki elimizdeki E T F endekse çok yakın bir şekilde hareket ediyor. Yani performans olarak iyi bir E T F diyebiliriz. Yani endeksi yakından takip ediyor, başarılı bir E T F diyebiliriz. Ve bu yaptığımız tabloya göre aslında E T F'i seçiyoruz.